Duygusal ilişkilerde sınırlar nasıl oluşturulur? Kendinize saygı duymak, sağlıklı sınırların temelidir. Bu sınırlar neleri kabul edip etmeyeceğinizi anlamanıza ve toksik ilişkilerden uzaklaşmanızı sağlar. Eğer sınırları belirlemek size zor geliyorsa, sınırlarınızın nerede başladığını ve nerede bittiğini partnerinize açıkça ifade edin. Hangi davranışların kabul edilebilir olduğunu ve hangilerinin olmadığını net bir şekilde paylaşmak önemlidir. İhtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi dürüstçe dile getirin. Açık iletişim sağlıklı bir ilişkinin olmazsa olmazıdır. Partnerinizle sınırlar hakkında konuşurken sizin için neyin önemli olup olmadığı hakkında dürüst olun. Aynı şekilde partnerinizin de ihtiyaçlarını ve sınırlarını dinleyip saygı göstermeniz de ilişkinin temelidir. Yalnız kalmaya ihtiyacınız olduğunu kabul edin. Birlikte vakit geçirmek önemli olsa da kendi özel zamanınızda ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Eğer çok fazla zamanı birlikte geçiriyorsanız bazen kendinize vakit ayırmanız gerektiğinde partnerinizle paylaşmak önemlidir.